Evet arkadaşlar, Matematik 2 dersinde artık yeni formatımızda hem burada sınıfta dersi dinleyen sizlerle birlikte dersi anlatacağız. Dersi işleyeceğiz. Sorularınızı sorabileceksiniz. Bu yayınlandıktan sonra diğer arkadaşların da hem ihtiyaçlarına da cevap vermiş olacağız. Çünkü niye? O belki bir soru sormak ister. Anladığı şeyler biliyorsunuz. Beni sardırıp duruyor da sürekli. Ama sizlerin soracağı bir soru onun aklındaki bir soru olabilir. Onun için de umarım faydalı olacak. Siz buraya hoş geldiniz. Onlar da yeni döneme hayırlı uğurlu olsun diyelim. Matematik 2 konumuz 3 başlıktan oluşacak. Temel başlık integral. Önce integral. İntegralin tanımı, tarihçesi. Aslında tarihçeye çok fazla girmeyeceğiz. Kullanım alanları günlük hayatta. Karşımıza uygulamalar olarak nasıl çıkıyor onları işleyeceğiz. Serileri işleyeceğiz. Seriler, serilerin yakınsaklığı, yakınsaklık aralığı, onları işleyeceğiz. Bir de elektronik ve bilgisayar birbirleriyle çok biliyorsunuz yakın disiplinler olduğu için burada size diğer bölümlerde anlattım. Laplace dönüşümüyle devre çözümü. Yani direnç varsa, işte bobin RLC ve RL değerleri varsa akımı nasıl buluyoruz? İşte gerilim nasıl buluyoruz? Bunlarla ilgili dönüşümler anlatacağız. Çünkü integral içinde basit kesirler yöntemi diye bir yöntem var. Burada daha çok o kullanılıyor. Biraz da ondan bahsedeceğiz. Sınavda da tabii kapsam alanda bu olacak. Onun için ilk önce bakın en çok tabii ki belki 7-8 haftalık falan bunu işleyeceğiz. İntegral ve uygulamaları. Sonra seriler işleyeceğiz. Belki 2 ders falan yetecek ona. Belki de 1-1,5 derse buna da aynı şekilde yani bir 2 hafta buna, 2 hafta buna, 2, 2, 4 olsa bunu 8 ders işte temel uygulamalar, örnekler, belki 2 derste biz ekstra hani tekrar için kullanabiliriz. 14 haftalık bir müfredatı düşünüyoruz böylece. Yani teknik tabirle diyoruz, önümüzdeki maçlara bakacağız. Şimdi ilk önce bir integralin girişiyle başlayalım. Ne yapıyoruz? Takıldığımız yer olduğunda hemen anında soruyu soruyoruz. Hem orada açıklıyoruz hem de diğer arkadaşlara yardımcı olmuş oluyoruz. Şimdi bakın integralin tanımını şöyle bir büyük harflerle bir yapalım.
İntegral işareti dediğimiz kulağa çekilmiş S, yaramazlık yapmış solucan gibi kulağını çekmişler diyelim. İngilizce sum, summation kelimesinden gelir. Yani ne anlamındadır? Günlük hayatta integral toplam demektir. Türev neydi hatırlayın? Fark. Türev, anti türev bunun adı. Fark, toplam. Demek ki türevle bir alakamız varmış değil mi? Biraz sonra göreceksiniz ki aslında matematik 1'deki türev konularını, temel fonksiyonların türevlerini bilen insanların integrali çok rahat anladıklarını göreceksiniz. Onu az sonra anlatacağız. Bunun adı bakın fx integrant denir. İntegrant demek integral alınacak fonksiyon. Neymiş bunun adı? Teorik olarak işte fx fonksiyonunun integralini alacağım. Peki bu dx neydi hatırlayın. Bunun adı x'in diferansiyeliydi. X'in diferansiyeliydi. Ama burada ne manaya geliyor bakın. Burada da açıklaması şöyle. X'e göre integral alınacak demektir. Alınacağını ifade eder. Tamam. Evet. Şimdi Mustafa Koç seninle başlayalım. Burada dt dersem ne olur? Dt.
dt dersek T'ye göre.
T'ye göre integral alacağımı gösteriyor.
Evet.
Du dersek Yılmaz, U'ya göre.
U'ya göre integral alıyoruz.
Demek ki biz matematikçiler klasik o dx kullanıyoruz. Ama mesela Laplace'dan göreceğiz. Dt var. Dt ne demek Merve? T'ye göre integral alacağım demek. Tamam mı? Bu jargonu öğrenelim. Bu çünkü önemli bir şey. Yarın çok kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu fx arkadaşlar, büyük fx küçük fx'in integrali. Fx'in integrali. Bu c ise integral sabiti. Bu sabit de keyfidir arkadaşlar. Keyfi lafı Furkan sana ne çağrıştırır? Keyfi demek yani
Olsa da olur, olmasa da olur.
bu anlamda aslında olur da arbitrary aslında bu keyfi şu anlamada geliyor. Yani her zaman 3 değildir bu demektir. Sabit değil. Keyfi demek probleme göre değer alıyor. 3 de olabiliyor, 5 de olabiliyor, eksi 2 de olabiliyor. Probleme göre değişen bir sabit demek. Keyfi değeri, keyfi anlamı buradan geliyor. Tamam. Şimdi bir şey daha hemen açıklayalım bakın. Fx'in integrali neymiş? Fx artı c'ymiş. Sınır olmadığı için. O zaman şöyle yapıyoruz bakın. Fx artı c'nin Bu neydi Mustafa Koç? Şu tırnak işareti ne anlama geliyordu?
Değil. Tersi.
Şu. Yok. Türev.
Ha, evet.
Değil mi? Türev.
Evet, türev.
O değil anlamı kullan. O değil de şey oluyor. Genellikle böyle çizerler. Şimdi fx'in türevi f üssü x değil mi? Böyle de gösteriyorduk.
Evet.
C neydi?
C.
Yılmaz, C neydi? Sabit.
Sabitti.
Sabitin türevi neydi?
Sabit.
3'ün, 5'in, 1 bölü 2'nin, 1 milyonun. Sabitin türevi neydi? Sayının türevi.
N çarpı n üzeri eksi 1 miydi hocam? Hani üstü bir
O x üzeri n'indi mesela. Şimdi bu x üzeri 0 gibi düşün.
Yok, kendisi. Normal kendisi o zaman kalıyor.
0 aşağı iniyordu.
Iniyordu. Üstten 1 eksi çıkıyor.
Ne oldu? Tamam, 0 aşağı inince ne yapar? Yok eder.
Yok eder o zaman 0.
Sabitin türevi 0'dır.
1
Değil mi Merve? C'nin türevi 0. O zaman f üssü x artı 0 veya kısaca buna ne diyoruz? F üssü x. Ha, demek ki bakın bunun türevini aldık. Tamam mı arkadaşlar? Bunun türevi küçük fx'e eşitmiş. Ne diyorsun diyorsun hocam? Ne oldu ya? Bak böyle oldu. Bir şey olmaz, sakin ol. Bildiğin şeyleri söyleyeceğim. Sinüs x'in türevi neye eşitmiş arkadaşlar? Hatırlayın. Bir tek bilgi biliyorduk trigonometride, sinüs kosinüste.
Sinüs.
Sinüsün türevi kosinüstü.
Sinüs.
Değil mi? Bakın türevi kosinüstü. Peki ne demiştik hatırlarsanız? Sinüsün türevi kosinüs, integral neydi? Eksi kosinüs. Şimdi sinüsün türevi kosinüsse hani bu f gibi tersini düşüneceğiz şimdi bakın. Bu da integrali. Kosinüsün integrali de sinüstür diyor. Tamam. Sinüsün türevi kosinüstür. Kosinüsün integrali sinüstür. O zaman böyle yazdığınızda bakın. Şu yazdığım şey bu anlama geliyor bakın. Sinüs x artı c. Bundan muradımız şudur bak. Merve sana şu soruyu soruyoruz. Oradaki yani sınavda falan aklına şu gelecek. Kosinüs x'in integrali nedir diyor değil mi? Bu integral işareti de bu x'e göre fonksiyonun integrali. Fonksiyon ne? Kosinüs. Kosinüsün integrali nedir?
Sinüs artı.
Sinüs x sınır olmadığı için artı c. İntegrali i.
Evet.
Tamam. Peki. Niye? Vardır öyle. Çok şey bir sorudur bu. Niye?
Niye?
Çünkü dedik değil mi? Bak burada çünkü sinüs x'in türevi nedir? Kosinüstür. Onun için kosinüsün integrali sinüstür. Bakın bunun türevini aldığınızda c'nin türevi 0 geliyor. Bakın kurallardan birini öğrendik bile. Kosinüs integralini bilmiyorum.
Peki neyin türevi kosinüstü? Sinüsün. Türevle integral arasındaki ilişkiyi anlamamız için söylüyorum. Mesela bakın. X kare artı c. Şimdi biraz önce Yılmaz demişti hatırladığı yere ama yanlış hatırladığı yere bir dem vuralım bak. Mesela x kare artı 5, x kare eksi 2, x kare artı 1 bölü 2. Bunun türevi neye eşittir Yılmaz?
2x 0.
2x artı 0. Yani 2x.
2x.
2x'in integrali neymiş?
2x'in integrali.
X kare artı c'ymiş.
Evet, tamam. Bunu başladığı noktaya göre integral.
Şimdi kuralını söyleyeceğim ama ilk önce bir mantığını öğrenelim. İntegralin diğer bir adına şöyle diyebilir miyiz? Anti türev.
Evet, ters.
Birbirinin tersi.
Ters.
Bakın şimdi ne demek istiyorsun hocam? Bak bunu demek istiyorum. Şimdi bakın. Fx dx değil miydi? Dx dt doğru mu? Du. Bakın şimdi bunları birlikte okuyalım. Şimdi Furkan fx dx değil mi bu?
Evet.
Fx ne burada? Yok değil mi ortada? Gizli bir şey var ama orada. Fonksiyon nedir burada? 1. Yani bu aslında 1 dx değil mi? Fonksiyonumuz 1. 1'in integralini alacak. Neye göre integral alacağız Yılmaz?
X'e göre.
X'e göre. Burada Merve neye göre integral alacağız?
T'ye göre.
T'ye göre. Güzel. Burada Mustafa U'ya göre.
U'ya göre. Evet.
Şimdi diyorum ki türevli integral birbirinin tersi ise bir daha hatırlatalım. Differential, anti-differential. Değişim değil mi? Fark veya onun öbürü toplam. Anti-differential. Fark toplam değil mi? Türev integral. Bakın bu differential, bu da anti-differential. Birbirini ne yapar? Götürür. F, f eksi 1 gibi hatırlayın. X artı C kalır. Peki bu?
T.
Differential,
T artı
T artı.
anti-differential, T artı C. Bu U artı C.
U artı C.
Peki bunu kolayca böyle yapabiliyoruz. Bakın dx'in integrali x'tir. Dt'nin integrali t'dir. Merve bu nedir?
Q artı C olur.
Bu doğru, Q gibi yaptım. Sana Grek alfabesi konusunda ders anlatmak lazım ama öğrencinin umurunda sana fi gibi gelebilir, Q gibi gelebilir. Doğru söylüyorum. Bunun adı teta mesela. Bana göre teta, sana göre Q bak. Nedir bunun sonucu? Teta artı C.
Evet.
Doğru mu? Burası tamam değil mi buraya kadar? Yani şunu anlayabiliyor muyuz? Ha ben demek ki bunu türevle direkt ilişkilendirip bu yöntemleri işte teknikleri yavaş yavaş kavrayabilirim. Kolay bir şey bu. Önce kolaylaştıracağız. Tamam mı? Kendi kafamızda bakın. Kafanızda zorlaştırdığınız zaman bu solucan gibi görüyor mu? Bu ne? Ben hiç sevmiyorum bunu falan. Böyle şeyler girmeyeceksin. Tamam. Şimdi bunu yazdık bakın. Şimdi dedi ki bunu ispat et. Bakın şimdi size bir tane kural yazacağım. Biraz sonra o kuralları buraya sildikten sonra yazacağız. Bakın arkadaşlar böyle yazacağım.
Bu 1, bu 2, bu 3, ln a artı c, bu 4. Sinüsü yazmamıştım. Şimdi sinüsü de yazayım. Sinüs x dx eşittir eksi kosinüs x artı c. Kosinüs yazmıştım. Onu da yazayım. Bakın gençler, bunları yazdım. Niye yazdım bunları? Ben yazı yazarken yazmak yok. Aynı diğer derslerde yaptığımız gibi. Aman ha. Online soru soracağız. Sonra ne yapacaksınız? Zaten görüntüler var ya. Hemen sileceğim. Sınıfta bekliyorduk yazmanızı. Bakın şimdi. X üzeri, Mustafa seninle başlayalım bak. X üzeri n'in integrali, n bir sabit, n değil. N, x üzeri n b. X üzeri 5 mesela. X üzeri 5'in integrali neymiş? Yılmaz? Okuyalım birlikte. X üzeri 5
N 5 artı
5 artı 1.
artı 1.
1.
5 artı 1.
X üzeri 6 bölü 6 artı c. Değil mi? Furkan, x karenin integrali neymiş?
Evet.
X üzeri 2 bak.
Yani x üzeri 3 bölü 3 artı c.
3 artı c. Tamam. Merve, x üzeri 4 olursa ne oluyormuş?
X üzeri 4, x üzeri 5 bölü 6.
5. Anlaştık. Peki. O zaman bunlardan birini de ispat edelim. Mesela dx niye x'e eşitmiş? Tamam Mustafa, sen ne yapacağız bak şimdi bunu. Böyle yapıyorum ben şimdi. Gizli olan fx'i yazıyorum. Hani dx olduğuna göre x'e bağlı bir fonksiyon var değil mi burada?
Evet.
Fonksiyonumuz gizli olarak ne? 1.
1.
Aslında 1 ne demek? X'in cinsinden yazarsak x üzeri 0 demek. Doğru mu Mustafa?
Evet.
Nasıl alınıyor integrali? X üzeri, bak integral alınınca ne oluyor? O solucan gibi s kalkıyor. İntegral aldım. Bu ne diyor? İntegrali al. Burada ne diyor? Olmayınca aldım. Artık integral işareti olmayacak. Tamam mı? X üzeri 1 bölü 1 artı c. Yani x artı c bakın. Buradan da aynı şey geldi. Hatırlayamadınız ama aynı sabitin türevi gibi değil mi? Dikkat edin bakın. X üzeri n'nin türevi neydi? N x üzeri n eksi 1'di.
Evet.
Sabit de biraz önce ne yapmıştı bakın. X üzeri 0'ın türevi 0 aşağı geldi, yok etti. Biz onu kural olarak alıyorduk ama yani mantığı da böyleydi. İntegralde de böyle. Tamam. Artık demek ki böyle integral dx, dt, du falan dv gördüğünüz zaman onların hepsinin ne olduğunu biliyoruz. Bakın mesela dv ne eşittir?
V artı C.
Mesela bunu okumayın böyle direkt değil mi? Yanlış anlaşılır. Dv. Tamam. Soluk alma. Direkt. Differential V, bunlar gitti. V artı C. Tamam. Gibi. Artık değişkenlerden uzak. Şimdi şunu soruyoruz. Ln x'in türevi neydi?
Ln x'in türevi hatırlayın. X'in türevi bölü x'ti değil mi? X'in türevi de 1 olduğu için 1 bölü x'ti. Ln x'in türevi 1 bölü x. Tamam. 1 bölü x'in integrali nedir diyor. Hiçbir zaman unutmayacağımız, en çok kullanacağımız şeylerden birisi bak. 1 bölü x'in integrali nedir? Ln x'tir. Niye? Çünkü ln x'in türevi 1 bölü x'tir. Anlaştık mı? Geçen dönem biliyorsun en çok kullandığımız ln x ve 1 bölü x vardı. Şimdi 1 bölü x ln x bakın. Veya hani kinematikteki uygulamalardan bahsetmiştik. Onu da bakacağız. Yolun türevini alıyoruz, hızı buluyorduk. Hızın türevini alıyorduk, ivmeyi buluyorduk. Yolun türevini aldık, hızı bulduysak hızın integralini alıp yolu buluyoruz. Devam ediyoruz. Bir daha söyleyeyim. Ln x'in türevi neymiş Yılmaz?
1 bölü x.
1 bölü x'in integrali nedir?
Ln x.
Niçin?
Çünkü türevin anti türevi olduğu için.
Ln x'in türevi 1 bölü x'tir. Güzel. İnek ne içer? Süt. Yok öyle, yok öyle bir şey. <laughs> Evet. Devam ediyoruz bak şimdi. Sinüsün türevi neydi? Hatırlayın bir bilgimiz vardı. Kosinüs.
Kosinüs.
İntegral nedir? Eksi kosinüs. Eksiyi burada biraz tamam. Eksi kosinüs. Bakın sinüsün türevi eksi kosinüs. Değil. Kosinüs integral eksi kosinüs. Sinüsün türevi kosinüsse kosinüsün integrali sinüstür. Tamam Merve, burası herhalde tamam. Evet. Şimdi burayı ben sileceğim. Yazmak isteyen biraz not alabilir. Ben orada silerken. Evet tamam. Bunlar zaten biliyorsunuz. Bizim size verdiğimiz aslında evrak ders sonu biliyorsunuz iki dönemlik bir kitap. O kitabın aslında ikinci dönemindeyiz. 13. bölüm. Yani bizim birinci bölüm derslerinde bununla ilgili formülasyon, integralin tarihçesi biraz, bu tanımların hepsi var. Oradan da istifade eden arkadaşlar oradan bakabilirler diyoruz ve şöyle geçiyoruz. Ben şuraları siliyorum müsaadenizle. Şimdi artık bu CM neymiş? Görelim. Evet. Kuralları müsaadenizle şu köşeye bir yazıyorum. Biraz öncekilerin aynılarını yazacağım bak. U eşittir UX olmak üzere. Bakın derse geldiğinizde sürekli olarak bu mesela burayı bir benim yazdığım kutucuk içine alıp sürekli bu 6 tane duracak.
Biz bunları size her örneğin içine, her konuyu bir şekilde bunlara dönüşecek şekilde uygulayacağız. Hani yedire yedire, sindire sindire bunları yerine oturtturacağız ve çok güzel bir şekilde integrali sonlandırmak istiyoruz diyelim. Bakın. U x'e bağlı bir fonksiyon demek değil mi bu? Bunda sadece x de olabilir. Başka? X artı 1 de olur. X kare artı 5 de olur. Sinüs x de olur. X'e bağlı her fonksiyonun genel tanımıdır bu. Başlayalım bakın en başından. 1 bölü u du'nun integrali ne eşitmiş?
Ln.
Ln u artı c. En çok kullanacağımız, en yaygın bilmemiz gereken bu. U üzeri n du'nun integrali ne eşitmiş arkadaşlar? Hatırlayın 1 artırıyordum. Aynı sayıya bölüyordum. Doğru mu?
Evet.
Peki bu 1 bölü u üzeri eksi 1 değil mi? Değil mi? 1 bölü u dediğin u üzeri eksi 1'dir.
Evet.
Bu kuralda bir tek eksi 1 olmayacak. Yani n eksi 1'den farklı olduğu durumlarda mesela u üzeri 2 olursa u üzeri 3 bölü 3. Ama u üzeri eksi 1 olursa ln u. Bir tek burada. Onu zaten göreceksiniz 1 bölü u olduğu için. Sinüsün türevi neydi Mustafa Koç?
Sinüsün kosinüs.
İntegral ne olur? Eksi.
Eksi.
Tamam.
Evet.
Peki kosinüsün integrali nedir? Bilmiyorum de.
Bilmiyorum.
Neyin türevi kosinüstü?
Sinüs.
Sin.
Sinüsün. O zaman kosinüs integrali ne? Sinüs. Niçin? Sinüsün türevi kosinüs. İnek ne içer? Süt. Aynı şey yapıyoruz. <laughs> Evet. 4 oldu. Şimdi bir şey daha yazacağız bakın. A üzeri U. A üstel fonksiyondu biliyorsunuz. Yani pozitif bir sayı A. Değil mi? A büyük 0 burada. A büyük 0 diyelim şuraya notumuzu alalım. Bunun integrali türevi çarpı ln A'ydı. Buraya da bölü ln A yapıyoruz. Şimdi ln E tabanına göre logaritma ya ln A. Biz bunu böyle söyleyince yanlış anlar. Böyle yapıyor. Elena dediğin zaman film efektler gibi Avusturyalı bacımız da sanki bahsediyor. Elena değil. Ln A. Neymiş?
Ln A.
Ln A.
Ha, Elena deyince kafanız karışmasın yani. Tamam mı? Peki E üzeri U du ne olur buna göre? E biliyorsunuz 2.71 özel bir sayı. Onun nedir o? Kullanım alanlarını falan bahsetmiştik biliyorsunuz daha önceki dönemde. E üzeri U bölü ln E'dir. Ln E 1 olduğu için biliyorsunuz yazılmaz. Yani türevi ve integrali kendisine eşit olan tek fonksiyon E üzeri x'tir biliyorsunuz. Dolayısıyla burada da E üzeri U'nun integrali neye eşitmiş? Artık burayı silebilirim. E üzeri U'ymuş. 1 olduğu için. Tamam.
Şimdi bunlar sürekli olarak böyle zihnimizde bakacağız ki işte kitabımızda duracak. Buna ilişkin örnekler yapacağız. Şimdi türevle integral arasındaki ilişkiyi öğrendik. Türevle integral birbirinin tersidir. Bir fonksiyonla tersini uyguladığın zaman bir ifadeye o ifadeyi elde edersiniz. F f eksi 1x x'ti. F eksi 1 fx yine x'ti biliyorsunuz.